Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fakir House tıraş ve saç makinesini inceleyeceğiz. Extreme. Bunu A yüz birden aldık. Şimdi beraber incelemesini yapacağız. Hadi başlayalım. Şuradan şöyle bir kilidi var. Şurası kalkıyor. Şöyle gelir sanırım. Heh. Tamam. Şimdi kutusu güzel. Zaten çıkarmadan önce gördüyseniz buradan ee, ne denir? Tıraş makinesinin kendisini görebiliyoruz. Ve yani bu şunu büyük yapmamışlar. Önce incelemeye geçmeden önce özelliklerine bakalım. I P X beş sertifikası var. Lityum iyon bataryası var. Saç kesebiliyor. Başka bir yerinde yazısı var mıdır? Başka bir yerinde de özelliği ha, burada yazıyor. Farklı uçları olduğu yazıyor. Buralarda İngilizce. Şimdi incelemesine geçebiliriz. Evet, zaten kutudan bir şeyler dökülüyor. Önce tıraş makinesine bakalım. Böyle kapağı kalkıyor. Ve makinenin kendisi burada. Şöyle. Makine burada. Şunu koyalım yerine. O kutuyu kaldırdığımız zaman bir şeyler dökülüyor içinden. Burada farklı uçları var. Böyle bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Dediği gibi altı tane ucu var. Yani kutunun üstünde yazdığı gibi doğru. altı tane uç çıkıyor içinden. Ufak bir yağ var. Bu bakım için sanırım. Ne olduğunu tam bilmiyorum ama bakım için olabilir. Bunu şöyle atalım. Burada bir şarj aleti var. Şu şeyle oturuyor sanırım. Şu ucu, bir ucu U S B. Tam bu U S B sanırım. Bir ucu da mıknatıslı. Şöyle nerede ucu? Burada. Şöyle direkt mıknatısla çekiyor. Şöyle mıknatıslı. Bir tane tarak var içinde, çift taraflı. Bu taraf daha boşluklu. Bu taraf daha ince ve küçük. Bu sanırım makineye bakım yapmak için. Burada bir ne varmış?
İçindekiler, uyarılar, nasıl kullanmamız gerekiyor ve garantisi. Saklama, nasıl saklanmalı? Şimdi şurada bir tuş var. Ha, buradan da şuraya dolan pislikleri boşaltabiliyoruz. Tamam, şimdi geri yerine takalım. Şimdi nasıl uç takılır? Şöyle getiriyoruz. Tık ettirmemiz lazım. Bu nasıl oturacak ya? Önce buraya mı oturtacağız? Önce şöyle yapalım. Sonra hayır, önce burası. Şöyle siz de görün. Tık etmesi lazım ama yapamadım. Ben bunu beceremedim. Bir yapıp geleyim. Evet, nasıl yapacağımı buldum. Burayı sertçe takmamız lazımmış. Hani sert oturtmak lazım. Yine önceki şurada tırnaklar var. Şöyle. Şurada boşluklar var. Tam şuralarına denk geliyor. Önce onları oturtturuyoruz. Şuradan. Sonra arkadan sağlamca şöyle tık ettiriyoruz ve oluyor. Çıkarmak daha da basit. Şöyle çektiğiniz zaman geliyor. Evet, şimdi geri toparlayalım şunları. Aslında bu kutuyu biraz daha derli toplu yapabilirlermiş. Çok dağınık ve karmaşık olmuş maalesef. Ama gerçekten ürün kaliteli. Ben sevdim, beğendim. Malzeme kalitesi güzel. Ve kutusunu geri toplayalım. Böyle aşağı tarağını koyalım. Fırçasını attık. Başlıklarını koyalım. Evet, ben ürünü beğenmiş bulunmaktayım.